Videoya hoş geldiniz aşkolar, bugün çok önemli bir anal vakasıyla karşı karşıyayız. Piç anal geçen ben mışıl mışıl uyurken kıçımı izliyordu. İşte o anki görüntüler, dikkatle izleyin aşkolar. Valla ben hayatımda böyle sapıklık görmedim ayol. Her neyse bugün analdan intikam alacağız. Napcan deli Ördelis derseniz fosilleşmiş kanalımda yaptığım gibi pusu kuracağım. Arabada planımı anlatacağım, şimdilik görüşürüz aşkolar. Arabaya bindik arkadaşlar, ehliyetim olmadığı için yanımda favori pezevenginiz Johnny var.
Merhaba arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Planım Anal'ın evine gidip bir yerde pusu kurmak ve Ördelis bulaşmak neymiş göster.